Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <clears throat> kendi kendime düşündüm ki biz neden hiç mining videoları paylaşmıyoruz? Bizim takipçilerimiz neden yararlanamıyor? O yüzden bir mining sitesi paylaşmak istedim arkadaşlar. Çoğu kişi zaten bu mining sitesinden ödemesini almış. Yani ödemede sıkıntı yaratmıyor. Bakın ben 15 dakikada 50.750 jeton kazandım arkadaşlar. Shiba kazıyorum. Yani Shiba alacağım için. 50.750 jeton. 15 dakikada arkadaşlar ben 22 lira kazandım. Yani basbariz ortada. Takipçilerim de faydalansın istedim arkadaşlar buradan. Ve bunu sadece buradan reklam izleyerek kazandım. Bakın PTC'ye tıklıyoruz. Burada işte 27.000 tokens veren vardı. 17.000 tokens vardı. Onları izledim. Bakın 7500 tokens, 7500 jeton, 6600 böyle saymakla bitmez arkadaşlar. Toplamda işte bu kadar jeton veriyormuş mesela günlük şu anda alabileceğim. Hemen şuraya yapıştıralım. Günlük 141 lira, 150 lira sadece şuradan alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar PTC'den. Bunun madenciliği var, çarkı feleği var arkadaşlar. Bakın buradan çarkı feleğe tıklıyorsunuz. Çarkı çeviriyorsunuz arkadaşlar. Ve size buradan rastgele bir token veriyor. Bu tokenlarla zaten eşdeğer Shiba. Aynı şekilde veriyor. Manuel musluk var. Bakın buradan da ekstra kazanıyorsunuz. Bakın 5 dakikada bir 1500 token. Çok iyi bir site. Mesela Auto Faucet var. Burada da mesela 5 dakikada bir hemen girelim. Anlatayım size. Ben bunları yapmadım. Ben de sizler gibi yeni başlayacağım arkadaşlar. Mesela diyor ki 3 otomatik geçiyor arkadaşlar. Bunu mesela gece uyurken de açık bırakabilirsiniz. 3 dakikada bir 100 token salıyorsunuz. Şöyle çok iyi bir şey. Gece açık bırakabilenler varsa bu şekilde yapabilirler arkadaşlar. Onun dışında sizler de benim gibi bakın şuradan referansa tıklayalım. Birilerini davet ederseniz siteye şöyle bakın %50 siz de ondan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sitenin linkini bırakacağım. Kayıt çok basit. İşte kullanıcı adı, e-mail, password bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz, günlük kazanıyorsunuz abi. Günde bir saat harcasanız şu siteye en az size günlük 200-300 lira verir. Çekim limiti de şöyle. Yapacağız. Bir ay yapacağız arkadaşlar. O coinleri alacağız. Şöyle göstereyim size. Diyor ki kardeşim diyor minimum diyor bu kadar çekebilirsin diyor. Geliyoruz hemen. Abi siz bunu bir ayda yaparsınız ya. Ben size güveniyorum. Siz yaparsınız bir ayda bunu. Çekersiniz koyarsınız abi kenara. Shiba zaten ilerleyen zamanlarda çok kar bırakacak bir coin. Yap abi bir ay dursun. İsteyen sürekli yapar. Dursun MetaMask'ında. 6700 liram belki bundan 2 sene sonra olacak sana 50 milyar, 100 milyar. Bir şey kaybetmezsin. Sadece dediğim gibi biraz vakit.
Bakın buraya wallet adresinizi yazıyorsunuz zaten. Gönderiyor. Çoğu kişi zaten bu siteyi kullanıyor arkadaşlar. Ödemelerinde sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Sitenin linkini dediğim gibi bırakacağım aşağısına. Girip başlayabiliriz arkadaşlar işlemlere. Bakın burada mesela link kısaltma var. Mesela buraya giriyorsun abi 2950, 3200, 2900. O ekstra bakın burada günlük bu kadar kazanacağımız bir şey geldi bakın. Günlük burası da 73 lira veriyor. Diğeri 150 lira veriyordu. Ne yaptı abi? Günlük 250 lira. Biz demek ki bir ayda çok rahat 6700 liraya geliriz abi. Günlük 300 liradan. Çok rahat geliriz diğer görevleri de yaparsak ya. Yapmamız gereken, bizde olması gereken tek şey azim olacak. O da benim takipçilerimde var. Bakın daha önceden size bu coin'den de bahsetmiştim. Dünkü videomda var. Bakın ne kadar güzel yükseliş yapmış. Alan arkadaşlar varsa şimdiden hayırlı olsun. <laughs> Bir şey diyemem. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Sadece söz ettim. Ki daha yerlere geleceğine de inanıyorum arkadaşlar. Bakın zaten bir anda ani pumplar güzel şeyler yapıyor yani. Bak mesela adamın teki almış abi. Ne kadarlık <laughs> almış mı? 2000 dolarlık mı? 2 milyon dolarlık mı ne? Alıyorlar. Aynı şekilde satışları yani. Coin'in hacmi çok iyi. Yeni çıkıyor ve hacmi çok sağlam. Buna da bir göz atın derim arkadaşlar. Ama şu siteyi kesinlikle unutmayın. Bir ay sonra hep beraber kazancımızı sağlayacağız ve çekim yapacağız arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.